Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Abi ben ölüyorum. Hakkını helal et.
Oğlum saçma sapan konuşma lan. Ölmek falan yok. Anladın mı? Sen kendini bana feda ettin. Gidersek beraber gideriz. Anladın mı oğlum?
Canım sana feda olsun. Benim bir günahım yok. Bil yeter.
Biliyorum. Ben hepsini biliyorum. Tamam. Sen kendini yorma. Tamam. Yorma kendini.
Lütfen izin verin, ameliyat almamız lazım.
Tut bakayım.
Ya of Zeliha, hep bana kız işleri yaptırıyorsun ama ya.
Masa hazırlarken yardım etmek istiyorum diyen sen değil miydin?
Ben sana yardım etmek için şirketten erken çıktım bir kere.
Canım kocacığım benim. İyi ya işte, ben de personeli erken yolladım sen geleceksin diye. Diz bakayım şimdi şu tabakları.
Ya of Zeliha ya.
Berat.
İyi tamam.
Kolay gelsin çocuklar.
Sağ olun.
Güley'i gördünüz mü? Rıfat da yok mutfakta. Nerede bunlar?
Zeliha onlara bugün izin vermiş.
Ha. Hay Allah.
Bunun iznini de sizden mi alacaktım?
Ay yo. Bana başka bir iş için lazımdı onlar da o sebepten.
Neyse. Bir dahaki sefere birbirinize haber verirsiniz. Olur biter.
Elbette canım. Yani Zeliha'ya kaynanalık yapacak halim yok zaten.
Şirketten arıyorlar. Efendim? Tır parkından mı? Siraç'la kim? Hangi kardeşi?
Ne olmuş? Berat ne olmuş?
Tamam.
Berat söylesene ne olmuş?
İyi misin Selma? Su falan getireyim mi? Ağlama artık Selma.
Ay özür dilerim ya. Sinirlerim çok bozuldu, tutamadım kendimi.
Selma özür dileyecek biri varsa o da benim. Baksana halime, belalı herifin tekiyim.
Öyle deme.
Sen çok cesur bir adamsın. O yüzden geliyor bütün bunlar başına.
Sen de o kadar masumsun ki Selma. Bunca sıkıntının arasında. Huzur veriyorsun cidden. Melek misin kız sen?
Nereden çıkarttın şimdi melek olduğumu?
Öylesin. İyi ki geldiniz Selma. Topla artık kendini hadi.
Tamam. Siraç'la konuştum. Ameliyattaymış, merak etme.
Evdekilerin haberi var mıymış?
Yok. Artık onlara biz haber vereceğiz.
Vah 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 vah. Ay çok üzüldüm. Ha şu ailenin başına gelenlere bakın yani. Daha yeni bir evlatlarını toprağa verdiler. Hani yani yılbaşı üzeri olacak şey mi şu?
Siz karışmayın lütfen.
Ben ne dedim şimdi güzel kızım? Ha biz yani üzüldüm onu söylüyorum. Bir aile değil miyiz?
Zeliha'nın biraz sinirleri bozuk. Siz onun kusuruna bakmayın.
Anlıyorum Zeliha'cığım seni ama... Neyse. Hadi siz bir haber verin bari. Ailenin de haberi yokmuş. Arayın da söyleyin. Boş yere çıkıp gelmesinler.
Telefonla olmaz. Artık biz gidip haber vereceğiz Zeliha.
Of.
Ya ana, bak öğretmen seni aramış, sana söylemiş ya. Sen hala neyi uzatıyorsun ya?
Ya dadısı bakıcısı yok muymuş bu kadının? Bebeği niye sana bırakacakmış?
Ya ana, bak sana onu da söylemiş. İşi çıkmış ya kadının ya.
He. El alemin evinde gece gece kalacaksın.
Ha, hem sen ona el alem dediğin kadın benim öğretmenim. Bak, demek ki senin kızına nasıl güveniyor, senin kızını nasıl seviyor ki çocuğunu emanet ediyor.
He. Aferin benim akıllı, becerikli kızım. Ne demişler? Yani anasına bak, kızını al. <laughs>
Sıhhatler olsun babam.
Sağ ol oğlum.
Nurhan Hanım, sizin de işiniz zor ha. Burada da ebelik yapacak mısınız?
Yaptım bile. Ayağımın tozuyla gelir gelmez hayatı doğurttum ya.
Sağ olun.
Cennet nerede?
İçeride ağlıyor. Lavin geldi yine aklına kötü oldu.
Kolay değil kızım. Hala kolu kanadı kırık. Bu torun onu avutmaya geldi.
Öyle oldu. Ona da tutunacak bir dal oldu.
Şirin kızım, hadi hazırsanız hep beraber çıkalım.
Şirin gelmeyecek ki İsmail. Hani demiştim ya yılbaşı gecesi öğretmenin bebesine bakacak diye.
Otursun evde kendi yegenine baksın.
Ama baba sen he deyince ben de öğretmenime söz verdim.
Tövbe tövbe kızım. Senin hataların boyundan büyük. Seni nasıl dışarı salacağımı bilmiyorum ben.
Ya bu hangi öğretmen? O bizim eve gelen mi?
He amca o hani gelip konuşmuştu kocası Gül zengin olan.
Ya söz verdik. Şimdi ayıp olur.
Bence de dede. Sana çok katılıyorum.
İyi o zaman. Geçsin.
Sağ ol baba. Sağ ol dede.
Bakıyorum da Şirin'in her dediğine inanıyorsunuz.
Niye inanılmayacakmış?
Cennet boşuna demedi. Mali bir durup dinleyin diye.
O başka, bu başka Nurhan Hanım. Dün bir, bugün iki misafirimizsiniz. Yanlış duymuşsunuz, karıştırmayın.
Kudret. Hele az sus.